Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü günlük ekmeğimiz Risale-i Nur Kur'an tefsirinden 3 Düşmanımız adı altında Üstadın bir tespitini paylaşmak istiyoruz. Yaklaşık bundan 100 yıl önce İstanbul'da 20 bine yakın üstadın hemşerilerini, çoğu hamal işlerinde çalışan ve gafil ve safdil olarak tanımladığı bazı particilerin de o zaman onları iğfal ile şark vilayetlerini lekedar etmelerinden üstadımız korkuyor ve o hamalların umum yerlerini ve kahvehanelerini gezerek biraz sonra okuyacağımız şekilde meşrutiyeti onlara telkin ediyor. Mealde şöyle: İstibdad zulüm ve tahakkümdür. Meşrutiyet adalet ve şeriattır. Padişah peygamberimizin emrine itaat etse ve yoluna gitse halifedir. Biz de ona itaat edeceğiz. Yoksa peygambere tabi olmayıp zulüm edenler padişah da olsalar haydutturlar. Bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahıyla cihad edeceğiz. Ve bizi bir cihette teyakkuza ve terakkiye sevk eden hakiki kardeşlerimiz Türklerle ve komşularımızla dost olup el ele vereceğiz. Zira husumette fenalık var, düşmanlıkta fenalık var, husumete vaktimiz yoktur. Hükümetin işine karışmayacağız. Zira hikmeti hükümeti bilmiyoruz. Tarihçe hayatta bu şekilde geçiyor. Bir de Asar-ı Bediye eserinde şöyle bir tabir var. Hem de bizim düşmanımız ve bizi mahveden cehalet ağa ve oğlu zaruret efendi ve hafidi husumet beydir. Ermeniler bize düşmanlık etmişlerse şu üç müfsidin kumandası altında yapmışlar. Yine Asar-ı Bediye'de toplumumuzun hastalıklarını teşhis etme noktasında şöyle bir ifade geçiyor bu konuyla alakalı. Marazımızı teşrih edelim, ona göre deva arayalım. Marazımız atalet, cehalet ve muhalefet-i şeriatla hasıl olan sui ahlak ve onların neticeleri olan fakr-ı zaruret ve irtikab-ı hile ve başka nam ile sirkat-ı alenidir. Bu da Asar-ı Bediye 490. sayfada geçiyor. Yine Asar-ı Bediye'den konuyla alakalı olduğunu düşündüğümüz ve bu zamanda ilanın en büyük sebebi maddeten terakki olduğundan ve terakkinin en müthiş düşmanı olan cehalet ve zaruret ve ihtilafa seyfül marifet, Ve say-ı insani ve ittihad ile din namına ittihad edeceğiz. Bu da Asar-ı Bediye'nin 514. sayfasında geçiyor.